Bakın işte kaç gündür Kıbrıs yanıyor. Kıbrıs'ta Girne dediğimiz beş parmak dağları çatır çatır üç gündür yanıyor. otuz bin dönüm arazi tamamen kül olmuş durumda. Yapılan ilmi araştırmaya göre Kıbrıs'ın üç yüz elli senelik dengesi bozulmuş. üç yüz elli senede ancak bu dengeye gelecek. yedi trilyon zarar var. Yakan kim? Yine mutlaka insan. Hayvanlar yakmadı ya burayı. Yakan insan. P K K'lı olsa da insan, efendim Yunanlı olsa da insan, bizden giden eşkıya olsa da o da insan. Ama öyle bir insan ki ruhi yapısı ihmal edilmiş, Allah'a inanmayan, ahirete inanmayan, hadesten taharet, necasetten taharet nedir bilmeyen sürüler halinde oluyor bunlar. Onlar yapıyor. Yani şimdi P K K'lı insan mı değil mi? İnsan. Ama bakın öldürüyor, asıyor, kesiyor, bombalıyor, yakıyor. Bunlar da insan. Ama eğitilmemiş, okutulmamış, dinden, imandan, İslam'dan, rahmeten lil alemin olan Hazreti Muhammed'den habersiz bunlar. Bunlar da bizim adamlarımız. Yani bu her gün on tane, yirmi tane terörist diye öldürdüğünüz adamlar bu memleketin içinden çıkmış olanlar değil mi ya? Gökten mi geldi bunlar? Sen yetiştiremedin bunları, sen okutamadın. Sen bunları fitneye düşürdün. Onların hepsi beş vakit namaz kılan adamlar olabilirdi. Senin sistemin kötü, senin rejimin pis, senin eğitim sistemin yok. Acımak lazım bu insanlara. Onlar da bu memleketin temiz evlatları olabilirdi. Şu camide namaz kılanlar olabilirdi onlar da. Niye böyle oldular? Niçin düşman oldular? Niçin ormanları yakıyorlar? Niçin tabiata düşman? Niçin çevreye düşman? Niçin ülkeye düşman? Niçin Türkiye'ye düşman? Araştırın, evvela bunlar Allah'a düşman. Hazreti Muhammed Mustafa'ya düşman. Dinsiz yetiştirdiniz. İmansız yetiştirdiniz. Abdestsiz yetiştirdiniz. Kur'ansız yetiştirdiniz. Siz yetiştirdiniz P K K'yı. Siz yetiştirdiniz bu katilleri. Siz yetiştirdiniz bu ormanları yakanları. Siz yetiştirdiniz bu pis adamları, bu cünüpleri ve canileri. Sizin eğitim sisteminiz yetiştirdi. Hiç suçlu aramayınız. Allah ve ahirete inanan insanlar orman yakamaz. Allah ve ahirete inanan insan ormanlardaki canlı mahlukatı yakamaz. Şefkate, merhamete iman eden adam, Bismillahirrahmanirrahim diyerek yetişen bir adam, Rahman olan Allah'a, Rahim olan Allah'a inanan adam orman yakamaz. Rahim ve Rahman. Orman Allah'ın Rahman sıfatıdır. Ormanda mahlukat var. Yandığı zaman bütün canlı mahlukat yanıyor. Allah'a inanan adam vallahi orman yakamaz. Eğer bu nesil Allah'a inanarak yetiştirilseydi, okullarda okutulsaydı Kur'an, okutulsaydı Hazreti Muhammedül Emin, okutulsaydı kıyamet gününe iman, ahirete iman okutulsaydı, değil orman, bir çöp bile zarara uğratılmayacaktı. İşte onlar يَعْلَمُونَ ظَاهِرًا مِنَ الْحَيَاةِ dünya. Onlar sadece dünya hayatının zahirini biliyorlar. Sadece acıktıkları zaman midelerinin kasılmasıyla midem zil çalıyor diye yemeğin peşine düşen insanlar. Ruh dünyalarını, vicdan dünyalarını imar etmeyen insanlar. Ve hum anil ahireti hum gafilun. Onlar ahiret hayatından gafil olanlar.
Niçin dünyaya geldiğini bilmeyenler, niçin insan niçin dünyaya gelmiştir? Bunun sualini vermeyen, bunu düşünmeyen zihin zihin değil, beyin beyin değildir. Niçin dünyadayız? Geçen ders misal olarak arz etmiştim ama zaman azaldığı için etraflı duramamıştım. Bugün bir kere daha o noktaya parmak basmak istiyorum. Kardeşler, dedik ki İstanbul'da mesela, tabii resmi rakam olarak söylemiyorum, söyleyemiyorum, bilmiyorum çünkü. İstanbul'da diyelim ki üç milyon motorlu vasıta var. Ne diyorlar? Motorlu taşıt. Otomobil, işte minibüs, otobüs, kamyon vesaire. üç milyon araba var diyelim. Otomobil var diyelim. üç milyon otomobilin ayrı ayrı, hiçbirisi diğerine benzememek şartıyla üç milyon da plakası var mı yok mu? Mutlaka plaka olacak. Plakasız bir araba trafiğe çıkabilir mi, çıkamaz mı? Çıkamaz. Plaka olacaktır. Kaç milyon araba varsa o kadar milyon da plaka var. Hiçbirinin plakası öbürünün aynısı değil. Bunu herkes bilir yani, bunu bilmeyen olmaz. Peki sorayım. Niçin her arabanın farklı farklı ayrı ayrı plakası var? Aynı plakayı hepsine taksanız olmaz mıydı? Hepsinin plakası da aynı olsaydı olmaz mıydı? Olmazdı. Niye hepsinin plakası ayrı? Niye hepsinin numarası ayrı, rakamı ayrı? Bir tek sebebi var kardeşler. Gelin burayı çok iyi anlayalım. Evlatlarımıza anlatalım, ailemize, çevremize, muhitimize, arkadaşlarımıza anlatalım bu hadiseyi. Bunu bilen insanların bilmeyene anlatması farzdır. Niçin bu arabaların teker teker ayrı ayrı farklı farklı birbirine benzemeyen plakaları var? Sebebi her bir araba ve o arabayı kullanan şoför sorumlu olduğu için o plakalar ayrı ayrı takılmıştır. Niye? Birisine çarptığı zaman, kaza yaptığı zaman, cinayet işlediği zaman, herhangi bir adama zarar verdiği zaman bu arabayı bulmanız neyle mümkün olacak siz söyleyin. Plakasıyla, hemen plakasını aldın mı diye sorarlar adam. Plakasını aldın mı? Plakasını aldın mı hemen bulursun onu. Ha demek ki her arabaya ayrı ayrı plakanın takılmasının sebebi herhangi bir fiil, eylem, işlem yapıldığı zaman sorumlu olduğu için hesaba çekilmesi mümkün olsun diye. Hesaba çekilebilsin diye. Yaptıklarının, yaptığı kazaların, belaların hesabını vermesi mümkün olsun diye. Öyle mi değil mi? Nereden bileceğim ben? Gel hesabını ver demek bilip çağıracağım işte plakadan. Plakadan ancak çağıracaksın. Aynen bunun gibi. Allah aşkına bakın Müslümanlar. Aynen bunun gibi yeryüzünde şu anda kaç milyar insan varsa Allahu Teala her insana ayrı bir plaka takmış. Ayrı bir plaka. Nedir? Parmak izleri. Vallahi dünyada hiçbir insanın parmağının izi öbürünküne benzemiyor.
Bu da plakadır işte. Bak hayvanlarda böyle bir şey yok. Meleklerde böyle bir şey yok. Hayvanlar birbirine benzer, hiç fark etmez. Benzese ne olur, benzemese ne olur? Çünkü hayvanlar sorumlu değil ki. Bir fil yüz kişiyi tepelese mahkemeye çıkaramazsın. Sorumlu değil. Ama insan sorumlu. Hesap vereceği için kaybolmasın, kaçmasın, kaybolamasın. Hiçbir yere gidemesin, kaybolmasın diye, yakalansın, hesap versin diye her insanın parmak izlerini Cenab-ı Hak vallahi ayrı ayrı döşemiştir. Sebebi budur. Bunu anlamaya mecburuz. Bunu bütün çevremize anlatmaya mecburuz. Bunu P K K'ya anlatmaya mecburuz, katillere anlatmaya mecburuz, cezaevlerine anlatmaya mecburuz, hapishanelerde yatanlara anlatmaya mecburuz. Tetik çekenler, götürüp şu elleriyle masum insanların katledildiği yerlere bomba atan caniler, bomba atan vahşiler, hepinizin parmak izleri ayrı ayrı döşenmiştir. Hesap vereceksiniz. Demek lazım. Siz bunu demezseniz, anlatmazsanız, okutmazsanız, öğretmezseniz her yetişen nesil eşkıya olur. Ne polis baş başa çıkabilir, ne jandarma başa çıkabilir, ne askeriye başa çıkabilir. Mümkün değil. Zapt edemezsiniz.